Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Pendik'teyiz. Vatandaşlarımıza Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mehmet Tevfik Göksu mu diye soracağız. Videoyu izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Soralım abi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi? Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Öyle değil.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Hiçbiri.
Neden hiçbiri?
Hiçbiri yönetemez.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Sence?
Ben soruyorum abi.
Tam ne yapmış 4 sene önce onu söyle, ben sana söyleyeyim. Hiçbir şey yapmadı.
Abi soru sorun, sen niye beni sorguluyorsun?
Estağfurullah, sorun sadece tabii ki Tevfik Göksu. Açık ara.
Neden Tevfik Göksu?
En azından bir background var. Yaptıkları belli. Esenyurt Belediyesi şu an Esenler mi Belediye Başkanı değil mi? Doğru hatırlıyorum. Esenler yaptıkları var. İBB'de konuştuklarına dikkat ediyorum, takip ediyorum. Bir konuştuklarına bakıyorum, bir İmamoğlu'na bakıyorum. Aynı kefeye koyuyorum. Açık ara fark atıyor. Bir yalancı hokkabaz var, bir tane yaptıklarını anlatan bir adam var. Tamam? Hadi kolay gelsin.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu efendim?
Kim?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Hangisini tercih
Mehmet Tevfik Göksu hangisi oluyor? Hangi partiden oluyor?
Partiye göre mi oy veriyoruz yoksa kişiye göre mi? AK Parti'nin adayı Mehmet Tevfik Göksu.
İmamoğlu.
Evet. Neden İmamoğlu efendim?
Ya onu söylemeyeyim ama İmamoğlu. <laughs> Tamam.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Doğru çalış için.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
O kim ya?
Belediye başkan adayları abi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Ne yazıyoruz? Ben soruyorum.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Hiçbiri.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Siz?
Ekrem İmamoğlu.
Soralım. Abi sorayım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Ne? İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Hangisi? Size soralım, merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Size soralım, merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet.
Neden Mehmet Tevfik
Tanımıyorum çünkü.
Size soralım. Amcam İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Bence her ikisi de değil. Ekrem İmamoğlu zaten kredisini bitirdi. Şu an zaten hedefleri başka yönde ilerliyor. Ama Tevfik Göksu için de pek olumlu düşünmüyorum yani. Daha iyi adayların, aktif görevde daha iyi adayların olduğunu düşünüyorum. Bence onların daha değerlendirilmesi daha iyi olur.
Gönlünüzde yatan bir aday var mı?
Güngören Belediye Başkanı'nın adını hatırlayamıyorum ama şu anda daha evet, daha sempatik duruyor.
Şu internette popüler olan değil mi?
Hani her iki siyasi görüş açısından da sağ veya solcular için de veya kararsızlar için de ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Veya Volkan Yılmaz, Silivri Belediye Başkanı. Diğer belediye başkanlarından da yine olabilir ama bunlar biraz daha öne çıktığı için ben bunlardan birini değerlendirmesini daha iyi olacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Size soralım abi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Teşekkürler.
Soralım size, merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Size soralım.
Ben bilmiyorum.
Soralım size.
Sağ ol.
Amca merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Kim?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
O hangi partide?
AK Parti.
CHP.
İmamoğlu diyor.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Bir tane İmamoğlu geldi ama yaşı tutmuyor. Size soralım, merhaba.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Siz? Abi? Yok. Kime soracağım ben? Abi sana sorayım. Ekrem İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Hiçbirisi.
Size soralım, merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu efendim?
Şimdilik bir şey diyemeyeceğim canım.
Yarın seçim olsa.
Allah büyüktür.
Peki kararsız mısınız?
Kararsızım şu durumda.
İmamoğlu'nun hizmetlerinden memnun musunuz?
Sen memnun olmadığını biliyor musun? Girişi çıkışı kapalı 4 senedir. Mikrofonla insan mı kandıracaksın?
Sen ne diyorsun abi ya? Boş yapma. Kırdıracak kendime. Size soralım. Size soralım, merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Yok yok.
Efendim Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Allah aşkına hangi gelen doğru bir iş yapıyordu, onlar gelsin de doğru iş yapsın.
Bu arada az önce Pendik'in girişi çıkışı kapalı diyen abiye de Pendik Belediyesi'nin AK Parti'de olduğunu hatırlatalım buradan. Size soralım efendim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Bir tane İmamoğlu, siz? Gelmedi. Size soralım, merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Yabancı.
Yabancı. Oy kullanıyor musunuz, oy?
No, we are from Dubai.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Hiçbiri. Hiçbiri geldi. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Bir isim. Peki. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Kararsızım abi.
Neden kararsızsın?
Şimdilik kararsızım.
Yarın seçim olsa?
Bakarım.
Gençler İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Efendim abi?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Abi İmamoğlu abi.
Oy kullanabiliyor musunuz?
Efendim?
Oy kullanabiliyor musunuz?
Kullanabiliyoruz abi 19.
Yazdım.
Abi ben Zafer'e vereceğim, boş ver.
Size soralım, merhaba. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Şu an bilgiyi vermek zorunda değilim ben.
Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu efendim? Söyleyeceksiniz abi.
Yok, şundan dolayı soruyorum. İmamoğlu'nu niye söylüyorsunuz ki? Adam CHP'nin başına geçecek de.
Potansiyel adayları söylüyorum.
<laughs> Yok, potansiyel aday değil o. O artık CHP'nin başına oynuyor.
Peki sizin gönlünüze yatan aday kim abi, onu söyleyeyim.
Şey olarak belediye başkanı olarak mı? Şimdi önce bir aday çıkarsınlar. Aday çıkarsınlar. Çünkü
Bu ikisi aday olsa hangisine oy verirsiniz?
Tabii ki Tevfik Göksu derim.
Neden Tevfik Göksu?
İmamoğlu'nu sevmiyorum. Çalışmıyor.
Hizmetlerinden memnun
Çalışmıyor. Çalışmıyor.
Efendim İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Size soralım. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Abi soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Böyle. Ben onu çok seviyorum.
Abi İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Soralım. Size soralım. Merhaba, size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Yani neden? Yani bilmiyorum da tam <laughs> olarak. Pek bilmiyorum.
Oy kullanabiliyor musun?
Az önce ne dedin abi? Bir daha söyle.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Hiçbiri. Bu oyu sadece anneme veriyorum, kendime. Hiçbirine oy yok.
Oylar arkadaşın annesine. Teşekkürler. Siz oy kullanabiliyor musunuz? Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ne bu?
Size soralım. Merhaba. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Bir şey sorma.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Vallahi bunu bu diyorum. Bu daha iyi.
Peki bayağı aday var bu sene. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kankam. Abi size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İsim gelmedi. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Yok. Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Gelmedi bir yanıt. Bir tane Tevfik. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi? Beni beğenmedi abi. Size soralım. İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Hangisini tercih edersiniz?
Kim o?
Ekrem İmamoğlu'nu mu tercih edersiniz, Mehmet Tevfik Göksu'yu mu?
Pardon, tanımıyorum.
Abi soralım. Gençler İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Abi soralım. Size soralım. Amcam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Hangisini tercih edersin?
<laughs> Kulaklar duymuyor şimdi. Kulaklarda
Hangisi duyuyor? Sorayım ona. Bu mu duyuyor, bu mu?
Söyle ne istiyorsun?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Ha?
Neden İmamoğlu?
Rizeli değil mi? Tamam. Sen Rizeli misin?
Ben buralıyım. İstanbulluyum ben.
Ben de buralıyım.
İmamoğlu diyorsun.
<laughs> İmamoğlu.
Teşekkürler.
Hadi.
Ne soralım? Ekrem İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu efendim? Amca soralım. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ben Ekrem İmamoğlu'nu istiyorum. Mehmet Tevfik tanımıyor. Yavaş kızım sırtıma çıkacaksın. Taşıyamaz seni. Ben İmamoğlu'nu seviyorum yani.
Teşekkürler.
Tayyip'e de oy veriyorum ama bin kere pişman oldum verdim.
Niye pişman oldun?
Yok ya.
Daha 15 gün oldu oy vereli.
Daha 2000 lira zam vermeden elimizden aldı para. Açlıktan gebereceğiz ya.
20 günde pişman mı oldun?
Bir ekmek 8 liraya çıkardı yani. Pişman oldum valla. Tayyip'e verdim de pişman oldum. Hadi.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu efendim?
İmamoğlu, İmamoğlu hadi.
Hangisini diyelim?
Hangisini istiyorsan abla, ben soruyorum sadece.
Her ikisi de olabilir. Teşekkür ederim.
Ya bugün seçim olsa abla hangisini tercih edersin?
Öbürü hangisiydi?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik Göksu.
Tanıyor musunuz Mehmet Tevfik?
Tanışırız inşallah bir gün.
Yoksa sadece İmamoğlu'nun karşısında olduğu için mi?
Karşısında olduğu için tabii ki.
Peki, memnun değil misiniz hizmetlerinden? İmamoğlu.
Yani.
Abi soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Bir soru. Size soralım. Merhaba. Abi size soralım. Merhaba.
Yüzüme bakmadı abi benim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Anket yapıyorum.
Kim bir daha duysun?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik Göksu diyorum.
Neden Mehmet Tevfik Göksu efendim?
Çünkü öbürünün hiçbir şey yapmadığını görünüyor yani meydanda.
Teşekkürler. Size de soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Kılıçdaroğlu değil.
Kılıçdaroğlu değil peki. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Size geldi abi.
Ne o?
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu tabii.
Neden Tevfik Göksu?
Gerek yok ki.
Neye? İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu ne yapmış memlekete? İstanbul'a ne yapmış?
Siz hizmet yapmadığını mı düşünüyorsunuz?
Evet, hiç sıfır. Heykelden başka bir şey yapmaz onlar.
Mesela...
Bak Kartal Belediyesi'ne bak, her yer çöp pislik. Git Sancaktepe'ye. Git başka belediyelere, AK Parti'nin olduğu belediyelere, Pendik Belediyesi'ne bak, her yer tertemiz. Ama Maltepe, Kartal, Ataşehir, Kadıköy git, her yer pislik. Kumarhane, meyhane, çöplük dolu.
Peki abi vatandaş ne hizmet bekliyor da İmamoğlu yapmadı?
Çok hizmet bekliyor.
Mesela ne yapması gerekiyor?
AK Parti'nin belediyelerine baksınlar.
Mesela somut bir örnek istiyorum abi.
Nasıl hizmet? Abi temizlik en başta. Temizlik, imar, her şey. Yani konuşulacak daha çok şey var da.
Teşekkürler. Size soralım. Merhaba. Soru soruyorum abla. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu efendim?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu olduğum için.
Neden İmamoğlu?
Öyle istedim. O birileri zamlı verdiği için bu kadar zamdan ne beklerim? Mecburi birinden çare beklemez zorundayız. Hadi kolay gelsin.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Nasıl?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ya ben İstanbul'da yaşamıyorum. Eskişehir'de yaşıyorum. Evet. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Gurbetçi sandım abimi. Size soralım.
Buyurun.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Hiçbiri.
Abi soralım mı? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Şimdi bir şey diyeceğim, boş ver, gerek yok.
Soralım mı size? Anket yapıyorum abi, seçim anketi. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Şey yapacak mısın? Yok, yayınlama değil de hani açıklama istiyor musun?
Evet.
Yok, açıklama yapmayacağım.
Tamam, o zaman adayınızın ismini alsam yeter. Seçim anketi.
Mehmet Tevfik Göksu.
Göksu.
Evet.
Neden diye soracaktım, sorma diyorsun.
Evet.
Peki. Abi İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Onaylamıyorum ikisini de.
Efendim?
Onaylamıyorum ikisini de diyorum.
İkisinde farklı bir aday. Gönlünüze yatan bir aday var mı abi İstanbul Belediyesi için?
Vardı, söylemek istemiyorum.
Size soralım mı? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Kullanmamayı düşünüyorum şu an.
Neden oy kullanmamayı düşünüyorsun?
İkisi de yani beğendiğim bir şey değiller.
İkisine de güvenmediniz.
Evet.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Adamın has olduğu için.
Abi diyorlar ki bir çivi bile çakmadı diyorlar.
Lan onun derine ecdadını sikim ben.
Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Abi ben bilmiyorum.
Abi sorayım.
Sordum değil mi abla sana? Tamam. Sorayım mı abi? Ekrem İmamoğlu mu, Mehmet Tevfik Göksu mu?
AK Parti.
Aha, bunu da sorun.
Tevfik Göksu mu diyorsun?
Erdoğan.
Erdoğan yok. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Adam belediye başkanlığına mı gelsin Erdoğan şimdi?
Abi ben bilmiyorum.
Abi size soralım. Demek ki vatandaş Erdoğan'ın belediye başkanıyken daha iyi hizmetler yaptığını düşünüyor. Size soralım. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abi soralım size. Size soralım abi gel. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu'nu.
Neden İmamoğlu abi?
Abi ben öbür partiler istemiyorum. Sevmiyorum. Sevmiyorum.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Anlamadım.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi için hangisini istersiniz?
İkisi de değil.
Peki, teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Buralı değilim.
Peki. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Siz?
Efendim?
Oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu mu biz kime veriyoruz?
Sen kime veriyorsun? Bilmiyor mu kime verdiğini?
Vallahi daha düşünmedim, düşüneceğiz. Bakalım. İyi olan kazansın.
Peki, teşekkürler.
Hiç kimse hak etmiyordu abi. Mecbur veriyoruz.
Soralım size. Abla Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Lan devlet sırrı soruyorum sanki ha. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Size soralım efendim. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Buyurun.
Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet.
Neden Mehmet Bey?
Onu beğeniyorum.
Siz hangi hizmetlerini beğeniyorsunuz?
Güzel hizmet yapıyor yani. Yani güzel çalışıyor. İnşallah o olur.
Hangi belediyede olduğunu biliyor musunuz?
Hangi belediye? AK Parti'de.
Mehmet Tevfik Göksu.
AK Parti.
Hangi belediye?
İyi günler.
Peki. Partiden dolayı ablam. Amcam Mehmet Tevfik Göksu mu Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Buyur abi.
Büyükşehir için mi?
Evet. Hangisini tercih edersiniz? İkisi aday olsa.
İmamoğlu olmaz. Çünkü parti başkanlığına oynayacak. Tevfik Göksu'nun olmasını kesinlikle istemeyiz. Çünkü o adam o işlerin adamı değil. Bu işlerin adamı değil. İnşallah başka bir aday bekliyoruz.
Gönlünüze yatan bir isim var mı abi?
Şu anda yok. Çok isim var da.
Mustafa Sarıgül'ün ismi geçiyor CHP'de.
Yok. O şeyini doldurdu artık Mustafa Bey. Onun da şeyi doldu artık. Yani o kendi Elazığ'a yeter o. Bakacağız artık önümüzdeki maçlara. Daha uzun zaman var.
Peki bu seçim anketi İmamoğlu ve Göksu Bey aday olursa hangisini tercih edersiniz?
Tabii ki İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu. Beraberiz.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu. Neden Tevfik Göksu?
Çünkü CHP'nin icraatı yok. İmamoğlu'nun ne icraatı var? Hiçbir icraatı yok. Var mı?
Vatandaş olarak nasıl bir icraat bekliyorduk da İmamoğlu ne yapmadı?
Hizmet bekliyoruz.
Mesela hangi hizmet?
Bütün hizmetleri, her şeyi karda, kışta, her şey millete yollarda kaldı. Yazın bak arıtmalar çalışmıyor. Hiçbir şey çalıştırmıyor. Hep ne?
Ne çalışmıyor? Söyleyelim, İmamoğlu da yapsın.
Arıtmalar çalışmıyor. Çalışıyor mu? Denizlere git bak, hepsi leş gibi. Bu denizler niye pislendi? Arıtmaların çalışmadığı için çalışmadı.
Peki, teşekkür ederim. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Hiçbirisi.
Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkürler. Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Amcam İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu çok güzeldir. Yarın da oy olsa da veririm.
Peki.
Ölüme kadar biz beraber inşallah.
Memnun musun hizmetlerinden? Bazı vatandaşlar diyor İmamoğlu çalışmıyor diyor.
Ya, onu beş ver. Biz her şeyi biliyor kurban. Biz her şeyi biliyor. O manedir. Değil mi?
Teşekkür ederim. Abi soralım gel. İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Çünkü İmamoğlu dürüst bana göre. Kandırmıyor insanları. Gerçekten kandırmadığına inanıyorum.
O yüzden İmamoğlu.
Ben İmamoğlu'na güveniyorum. Gençlere yönelik aktiviteleri çok. Mehmet Tevfik Göksu bakış açısı biraz farklı. Yani insanlara karşı bakış açısı çok farklı. İmamoğlu'nu daha samimi görüyorum. Daha dürüst görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Soralım size. Gençler İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu. İmamoğlu. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Hiç kimse.
Teşekkürler. Abi teşekkürler. Ben de soru sorarım karşılığında.
Yok, ben
<laughs> Peki. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
He?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Anlayamadım. Ne?
Ekrem İmamoğlu'nu mu tercih edersiniz Mehmet Tevfik Göksu'yu mu?
Ben hiç kimseyi şey yapmıyorum.
Neden abi?
İstemiyorum. Ben politika zaten yalan. İstemiyorum.
Bugünkü mevcut gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sıfır. Sıfır.
Peki, teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Yok sağ ol abi.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Teşekkür ederim.
İyi günler. Sorayım abi.
Eyvallah dostum.
Abi sorayım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
İkisi de değil.
Var mı gönlünde
Tevfik Göksu'yu zaten tanımıyorum da İmamoğlu hiç değil yani.
Tevfik Göksu AK Parti'nin adayı.
Allah aman aman. Aman aman.
Var mı gönlünde yatan bir aday?
Yani şu an ikisi söylüyorsun yok yani. Yok çünkü bir şey söyleyeyim mi? İkisinden de bir fayda olacağını düşünmüyorum. Teşekkürler.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik?
Ne imamı? İmam mı?
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Hiçbirisi. Hiçbirisi, hiçbirisi.
Neden hiçbirisi abi?
Evet, hiçbirisi aynı. Adam gibi adam. Refah Partisi.
Size soralım abi. Gençler İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tanımıyorum abi.
İkisini de mi tanımıyorsun?
Yok, İmamoğlu tanıyorum sadece.
Size soralım. Soralım abi. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Esenler'de vatandaşlarımız Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mehmet Tevfik Göksu'yu mu tercih edersiniz diye sorduk. Cevapları alırken bir İmamoğlu daha geldi oradan, onu da eklemiş olalım. Video izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.